Nohut, buğday, kuru fasulye ve dahası.
Bir öğünde yemek yerine geçecek kadar kaliteli bir besin öğesine sahip oluyor.
Aşure zamanı geldi, mutfaklar şenlendi.
Aşureyi aslında bağışıklık destekleyici bir tatlı olarak da düşünebiliriz.
Hicri yılın ilk ayı Muharrem'in onuncu gününe denk gelen aşure günü geldi çattı. Dayanışma ruhunu ortaya çıkaran aşure damakları şenlendirmeye hazırlanıyor.
Muharrem ayına girilmesiyle birlikte Türk mutfağının olmazsa olmaz lezzetlerinden aşure tatlısını pişirmenin zamanı da geldi. Evdeki imkanlar dahilinde mutfaktaki bakliyatlar hazırlandı. Evleri tatlı bir telaş sardı. Peki hem sağlıklı hem de lezzetli bir aşure tarifi nasıl olur? Gelsin malzeme listesi.
Fasulye, nohut ve buğday zaten bel kemiği, olmazsa olmazı. Fındık, ceviz, belki fıstık, Antep fıstığı, kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm. Şeker yerine bal kullanabiliriz.
İşte lezzetli ve sağlıklı aşure tariflerinin sırları.
Hazırlanmış, haşlanmış halde e, var olan karışımlar var. Aşure setleri var. iki bardak kadar, yani bunun iki katı kadar e, buğday, birbirine eşit olacak şekilde fasulye ve nohutu bir kabın içerisine koydum. on beş dakika kadar bunları bir arada pişirdim. Pişirdikten sonra meyvelerimi, kuru meyvelerimi hazırladım. Karanfil koymak istiyorsak karanfili pişmeye başladığı aşamadan itibaren koymalıyız. Yaklaşık bir yarım saat kadar kendi içerisinde pişirdiğimizde kıvam vermeye başlayacaktır aşure.
Beslenme uzmanları birkaç tüyoyla aşurenin çok daha sağlıklı hale gelebileceğini söylüyor.
Şekerin görevini görecek hurma, hurma şurubu, akçaağaç şurubu ya da en basiti bal koyabilirim.
Aşure hem vücudun enerji ihtiyacını karşılıyor hem de sindirim sistemini destekliyor.
Birçok vitamin ve minerali, bitkisel proteini ve lifi barındıran bir e, besin bileşimine sahip. Şimdiden herkese afiyet olsun.